Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Eintracht Frankfurt ile Stuttgart karşı karşıya geliyor. on sekiz puanla yedinci sırada yer alan Eintracht Frankfurt son lig maçında Werder Bremen ile iki iki berabere kalmıştı. Stuttgart ise Eintracht Frankfurt'un altı puan üzerinde üçüncü sırada yer alıyor. Son lig maçında Dortmund'u iki bir mağlup eden Stuttgart Frankfurt karşısında da sürpriz peşinde, zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü geçer, iki, beş üst bir nokta elli yirmi otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.